Selamlar herkese arkadaşlar. 18 Eylül'de yaşayacağımız ay tutulmasının yükselen burçlara genel etkilerinden bahsediyor olacağım ve yükselen koçlarla başlıyorum. Yükselen koçlar, sizler biraz kadersel etkilerin yoğun olduğu, çok da kendi hakimiyetinizde olmayan konularla haşır neşir olacak olabilirsiniz. Örneğin yurt dışında yaşıyorsunuzdur da artık ülkeye dönme zaruriyeti söz konusu olabilir. Ya da ülkedesiniz de iş, eş ya da eğitimle ilgili konularda yurt dışına çıkmak durumunda kalabilirsiniz. Şu dönemde özellikle fiziksel, ruhsal sağlığınız çok ön planda. Dolayısıyla kendinize yatırım yapmak adına hem ruh sağlığınız hem fiziksel bütünlüğünüz açısından çok uygun bir süreç. Kendinizi çok fazla yormamaya, hem psikolojik olarak hem de tabii fiziksel olarak çok yormamaya çalışmak iyi gelecek diye düşünüyorum. Düzen ve şifa size çok uygun bu ara.